Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Resulillah. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve nuran ve ihlasan ve elhikna bis salihin. Alemlerin Rabbına yaratan, yaşatan ve yöneten Allah Azimuşşan Celle Celaluhu Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Cümlemizin ahir ve akıbetlerimizi hayır eylesin diyelim ve Kehf suresinin doksan dokuzuncu ayeti kerimesi ile dersimize devam edelim. Cenab-ı Hak istifadeye muvaffak eylesin. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve tereknâ ba'dahum yevmeizin yemucu fî ba'din ve nufiha fis-sur fe cema'nâhum cem'a. Sadakallahul azim. Ve tereknâ ba'dahum yevmeizin, o gün onları salı verdiğimizde, yemucu fî ba'din, bazıları bazılarına denizin dalgaları gibi çarptığında, ve nufiha fis-sur, sura üflediğimizde, ve cema'nâhum cem'a, hepsini bir araya getirip toplayacağız. Sadakallahul azim. Kısaca ayeti kerimenin meali. Dünden hatırlayacak olursak en son okuduğumuz ayeti celilelerde Zülkarneyn Aleyhisselam'ın yaptığı sedden bahsetmiş idik. Seddi inşa ettikten sonra da kavmine dönüp bu Rabbimin rahmetindendir, benden bilmeyin. Allah Azze ve Celle'nin vaadi gelinceye kadar bu sedde bir şey yapamayacaklar. Yani ne delebilecekler buyurdu Mevla, ne dışına çıkabilecekler. Seddin arkasında Ye'cüc ve Me'cüc kavimleri Allah'ın onlara müsaade edeceği vakte kadar orada yaşamlarını devam ettirecekler demiş idi. Şimdi bu ayet-i kerimede de Cenab-ı Hak biz onları salı vereceğiz. Yani o vaat edilen vakit geldiğinde onların dünya üzerine çıkacakları zaman mühlet bittiğinde Biz onları salıveririz, terk ederiz de onlar bazıları bazılarına denizin dalgaları gibi çarparlar. Ya da denizin dalgaları gibi artık ve hum min kulli hadebin yensilun ayetiyle beraber mütalaa edersek dağlardan, tepelerden dalgalar gibi yeryüzünü istila edecekler. Büyük bir kaos, büyük bir işgal söz konusu. Detayını dün acizane arz etmiştik, girmeyelim. Sonrasında Mevla ve nufiha fis-sur. Demek ki bu hadise kıyamete yakın cereyan edecek, yaşanacak. Sonrasında da biz sura üflediğimizde buyuruyor Mevla ve cema'nahum cem'a, hepsini toplayacağız, bir araya getireceğiz. Yani gerek o günde gerek öncesinde o güne kadar, yani sura üfleninceye kadar yaratılan cümle varlıkları huzurumuzda toplayacağız, bir araya getireceğiz buyuruyor Rabbimiz. Hepinizin bildiği üzere sura iki defa üflenecek. Birinci üflenişte kıyamet kopacak. Ondan sonra Cenab-ı Hakk'ın yine Kur'an ifadesiyle sura üflendiğinde Allah'ın diledikleri dışında kalanların hepsi فَصَعِقَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ اِلَّا مَنْ شَاءَ اللّٰهِ. Allah'ın diledikleri hariç yerde gökte ne kadar canlı var hepsi ölecekler buyuruyor Mevla. Sonunda o Allah'ın diledikleri de ki bunlar mukarrebin, hamele-i arş ya da işte o bildiğimiz dört büyük melek, onların da ölümü tadacaklarını, sonunda Azrail Aleyhisselam'ın en son kalacağını, onun da ruhunu kabzedip Allah Teala ezelde nasıl yalnız tek başına idi, yine zat-ı ehadiyeti ile tek başına kalacak. Ondan sonra Rabbim murad ettiğinde yine o büyük meleklerden başlayarak halk edecek, beşeriyet ve efendim yaratılan mahlukat içerisinde ilk defa Efendimiz Aleyhisselam'ın diriltileceğini, ondan sonra da topraktan ot biter, çayır biter gibi bütün beşeriyetin tekrar diriltilecek olduğuna, o zaman da yeniden bir sura üflenmesinden bahsediyor Kur'an-ı Azimuşşan. Evet, konuyu dağıtmadan devam edelim inşallah. Ve aradna cehenneme yevme izin lil kafirine arda.
Şimdi Ye'cüc ve Me'cüc'ten zalim, bozguncu bir topluluktan bahsediyor. Kıyamet öncesinde onlara verilecek imkan, müsaadeden bahsediyor. Sonra sura üflenecek, insanlar mahşerde toplanacaklar. Cenab-ı Hak hemen oradan önümüze bir kesit arz ederek o gün kafirleri cehenneme arz ederiz ya da tersinden o gün cehennem kafirlere arz edilecektir. Evet, cehennem kafirlere arz edileceği bir güne dikkat çekiyor Rabbimiz. Kimdir o cehennemin kendilerine arz edileceği kafirler? اَلَّذ۪ينَ كَانَتْ, onlar şu kimseler ki اَعْيُنُهُمْ ف۪ي غِطَاءٍ عَنْ zikri, benim zikrimden, beni hatırlatan, vahiyden, Kur'an'dan, peygamberden ne yaptılar? Gözlerini yumdular, kapattılar, yüz çevirdiler. Cehenneme arz edilecek olanlar kimlermiş? Gözlerini Rabbinin zikrine, yani Allah'ı hatırlatan şeye gözlerini kapattılar. Gözlerini yumdular. Başka? Ve kânû lâ yestati'ûne sem'a, onlar Allah'ı hatırlatan hiçbir şeyi işitmeye dahi tahammülleri yoktu diyor Cenab-ı Hak. Cehennem kime arz edilecekmiş? Allah'ı hatırlatan ne kadar görsel varsa hepsine gözlerini yummuş. Bırak gözlerini yummayı, bırak kulaklarını tıkamayı, görmeye, işitmeye bile tahammülleri yoktu Allah diyor. Cehennem kime arz edilecek? Allah'a ait olan şeylere, Allah'a, dine, İslam'a, Kur'an'a, şeriate, bütün bunlara ait görsellere ya da işitsellere. Yani Allah'ı hatırlatan ne var? Cami, minare. Görmeye bile tahammülleri yok Allah diyor. Kur'an görmeye, hani çocuğun elinde af buyurun, Texas, Tom Mix bizim zamanımızda vardı. Şimdi siz değiştirin, bir çocuğun elinde bugün bu zihniyet, tablet görse rahatsız olmaz. Çocuğun elinde ne işi var demez. Telefon görse ayıpsamaz, yadırgamaz. Çocuk, çocuk yaşta televizyonda en uygunsuz artı on sekizlere bakıyor olsa kimse ayıplamaz, kimse bir şey demez. Ama çocuğun elinde Kur'an görmeye birilerinin tahammülü yok ya. Onlardan bahsediyor Allah.
Yani Allah'ı hatırlatan objelere bakmaya bile tahammülleri yok. Sokağa çıktığında çok af buyurun, en olmayacak yerlerini teşhir ederek sokağa çıkanlara bakarlar, rahatsız olmazlar. Bu ne vaziyettir ya, bu ne arlanmazlıktır demezler. Ya da sokağa çıktığında eğer üzerinde haç işareti var da çarşaf giyiyorsa rahibeden rahatsız olmazlar. Efendim boynunda istavrozu var da sakalı var, sırtında cübbesi varsa ondan da rahatsız olmaz. Kafasında Yahudinin kippası, şapkası var, ondan da rahatsız olmaz. Ama Allah'ı, İslam'ı hatırlatan tesettürden, çarşaftan, sakaldan, cübbeden rahatsız olurlar. Görmeye tahammülleri yok. Her sese kulaklarını açarlar. Efendim, popu da dinler, sanatı da dinler, gavurun müziğini de dinler, kulağı rahatsız olmaz ama ezandan rahatsız olur. Kur'an dinlemek onları rahatsız eder. Vaazdan, nasihatten, Allah'tan bahsedilmesi. Konu esnasında konuşurken Darwin'den bahsetsen rahatsız olmaz. Marx'tan bahsetsen rahatsız olmaz. Lenin'den, Stalin'den bahsetsen rahatsız olmaz. Ama araya Muhammed Mustafa diyecek olsan sallallahu aleyhi ve sellem kudururlar. Allah da şöyle buyurdu desen ne görmeye ne duymaya tahammülü olmayan bu gavurlara o gün cehennemi arz edeceğiz Allah diyor. Celle ve ala. Devam edelim ayeti kerimeye. Efe hasibellezine keferu. Bu kafirler ne zannettiler diyor Allah. He? Ne zannediyorlar bunlar? En yettehidû ibâdî min dûni evliya. Bunlar beni bıraktılar da benim kullarıma, benim yarattıklarıma, benim var ettiğim beşere, mahluka, yaratılana bel bağladılar. Onların kendilerini kurtaracağına inandılar. Onların velayetine razı oldular. Beni sattılar, beni devre dışı bıraktılar. Böylelikle kurtulacaklarını mı zannettiler Allah diyor. Ya bu dünyanın sonu gelmeyecek miydi? Bu dünyanın sonunda bir ahiret, bir hesaplaşma, bir yüzleşme. He? Dünyada ne kadar rahat, kahrolsun şeriat diye bağırıyordunuz. Allah'a haşa istediğiniz gibi çemkirebiliyordunuz ya. Bu film bitmeyecek mi zannettiniz Allah diyor. Bu işin sonunu bugün bel bağladıklarınızı, Allah yerine koyduklarınızı, Allah gibi taptıklarınızın, Allah gibi ilkelerine, kurallarına, kanunlarına, düzenlerine iman ettiklerinizin sizi benden kurtaracağını mı zannettiniz Allah diyor he?
O gün cehennem onlara arz edildiğinde Allah Azze ve Celle demeyecek mi? Beni bıraktınız, benim velayetime bak, benden başka veli edinenler diyor Allah. Ne demek Allah'tan başka veli edinmek? Velinin manası neydi? Sadece dost manasına değil. Veli, altını çizerek burada kaç defa ifade ettik. Yöneten demek, yöneten. Allah diyor ki siz benim yönetimime razı olmadınız. Sizin hakkınızda benim kanun, kural, yasa, ilke, düzen, tanzimimi istemediniz. Benim emirlerimi, ilkelerimi, kurallarımı beğenmediniz, kabul etmediniz. Ama benim kullarımın diyor bak, ibadi, benim yarattığım varlıkların yani beşerin velayetine razı oldunuz. Beşerin sizin üzerinizdeki hükümlerini, kanunlarını aldınız, baş tacı yaptınız. Beşerle, onların uydurduğu düzenle, sistemle yaşamayı kabul ettiniz. Ama Allah'ın kanunlarıyla yaşamak istemediniz. Öyle mi? İstemeyebilirsiniz yani. Dünyada seçim, tercih hakkını verdi Allah. Ama dedik ya bu sonsuza dek devam edecek bir özgürlük, hürriyet, serbestlik değil. İmtihan sürecinde Allah kullarını serbest bıraktı. Tercihi sana bıraktı. Neyi tercih ediyorsun? Beni mi tercih edeceğin diyor Allah, benim yarattıklarımı mı? Mahluku mu, Halik'i mı? Yap tercihini ama bu tercihlerinizin ahirette bir karşılığı olacak. Yaptığınız işlerin sonucunda ya kazanacak ya kaybedeceksiniz. Bunu göze alarak ya Allah'ın hükümranlığına, egemenliğine kayıtsız şartsız yeryüzünde hüküm Allah'ındır diyecek, kabul edeceksiniz ya da Allah'ı devre dışı bırakarak Allah'tan başkasına bu hakları vereceksiniz. Sen bizim hayatımıza karışma diyeceksiniz. Eyvallah. Ama ölümle sonlanan hayatınızda tekrar ikinci sura üflenmesiyle mahşere toplandığınızda işte bu gavurlara ben cehennemi arz ettim Allah Azze ve Celle buyuruyor. Evet, devam edelim ayeti kerimeye. Rabbimiz Teala ve Tebareke buyuruyor. İnna a'tedna cehenneme lil kafirine nüzula. Biz kafirlerin barınacağı, varacağı, dinleneceği, kalacağı yer cehennemde hazırladık.
Kafirlerin ahiretteki duracağı, varacağı yer neresi? Biz onlar için konaklar hazırladık cehennemde Allah diyor. Gel bakalım buraya. Sen dünyada Allah'a meydan okuyordun ya, haşa, onun şeriatına küfrediyordun ya, şimdi buradan buyur bakalım diyeceğiz onlara diyor Allah. Onlara cehennemde konaklar hazırladık. Kime? Kafirlere diyor Allah. Kafir kimdir? Kafir sadece Ebu Cehil midir? Kafir sadece Firavun mudur? Kafir ne demek? Kelime manası örten demek. İnkar eden, kabul etmeyen, reddeden manasına. Neyi örtüyor? Neyi inkar ediyor? Neyi reddediyor? Allah'ı ve Allah'a ait olan ne varsa onu örtüyorsa, yok sayıyorsa, reddediyor, inkar ediyor, kabul etmiyorsa aha sana kafir. O kafirlerin ahirette varacağı yer neresiymiş? Cehennem diyor Allah Azze ve Celle. Ha birilerinin onları cehennemden kurtaracak, çekip alacak yetkileri, gücü, kuvveti, iktidarı olursa onu da o gün bakarız. Birileri onları Allah'tan kurtarabilir mi diye. Allah Azze ve Celle şimdi kullarına meydan okuyor. Siz istediğinizi yapın bu dünyada, serbestsiniz. Ama ahirette ben de bunları yapacağım size diyor. Benim huzuruma kafir olarak gelme. Ben kafirlere cehennemi hazırladım diyor Allah Azze ve Celle. Sonraki ayetlerle beraber mütalaa edelim. Evet. Kul Habibim de ki hel nunebbiukum. Bak Mevla buyuruyor ki ey peygamberim söyle kullarıma. De ki hel nunebbiukum, size haber vereyim mi? Kim söylüyor bunu? Allah Azze ve Celle. Ey kullar, Allah size haber vermek istiyor. Versin mi haber? Sor diyor kullarıma. Allah size bir şey haber verecek. Merak ediyor musunuz? Duymak, dinlemek ister misiniz? Allah haber veriyor. Haberin kaynağı Allah. Yani bunu C N N'de bulamazsın, İHA'da bulamazsın, Anadolu Ajans'ta bulamazsın. Allah haber veriyor. Kaynağı Kur'an Azimuşşan. Neyi haber veriyor Mevla? Bil ekserine a'mala, amel bakımından, yaşantı bakımından yaptıkları ahirette onu en çok zarara uğratacak kimdir? Haber vereyim mi Allah diyor. Yani dünyada bir şeyler yapmış ama dünyada yaptıklarının, yaşadıklarının, hayatının karşılığını ahirette en çok kaybeden, ahiretin en çok kaybedeni, hüsrana uğrayanı, perişan olacak olanını, pişmanlıkta dibe vuracak olanları öğrenmek ister misiniz Allah diyor. Söyleyeyim mi? Haber vereyim mi size? Ahiretin en çok zarar edeni kimdir? Bizi de ilgilendiriyor mu bu ayeti kerimeler?
Yani acaba ahirette zarar edenlerden biri de ben miyim diye bir insanın aklına gelmesi lazım mı? Gelmiyorsa imanını kontrol etsin. Hiçbirimizin garantisi yok. Hiçbirimize tamam sen kazandın, sen kurtuldun böyle bir garanti verilmiş değil. Ahiretin kaybedenini haber veriyor Allah. En çok zarar eden kimmiş? Kulak verelim Rabbimize. Mevla buyuruyor. Ellezine, o kimseler ki ahiretin en çok zarar edenleri. Dalle sa'yuhum fil hayatid dünya. Onlar dünya hayatında yaptıkları, ettikleri bütün işleri, amelleri, yaşantıları dalle, boşa gitti diyor Allah. Dünyada yapıp ettikleri, dünyadaki kazanımlarının tamamı boşa gitti. Yani ahirette karşılığı yok. Ve devamında çok enteresan, ve hum yahsebune ennehum yuhsinune sun'a. Bunlar dünyada kendilerini güzel iş yapar zannediyorlardı diyor Allah hem de. Yani dünyada güzel şeyler yaptığını zannediyorlardı. Yaptıklarına, yaşantılarına, hayatına, ameline, kazandıklarına, gücüne, rütbesine, ünvanına güvenen insanlardı bunlar Allah diyor. Ama onların dünyadaki yaptığı hiçbir şey bugün ahirette karşılığı yok. Boşa gitti diyor Allah. Bütün bir ömür boyu ne yaptıysa, bak hiç güzel şey yapmadı demiyor Allah. Velev ki güzel şey yapmış olsalar bile yaptıkları boşa gitti. Kim onlar? Yukarıda kafirler dedi ya. Kafir bir adamın dünyada yapacağı ne kadar güzel iş olsa da burada karşılığı yok Allah diyor. Ama ya Rabbi bu adam çok iyi bir adamıydı. Geçen bir arkadaş telefon açtı, soruyor hocam diyor. Arkadaşlar konuşuyoruz. Efendim işte dünyada öyle gavurlar var, öyle Hristiyan, öyle Yahudi var. Senden benden insancıklı, senden benden iyi. Sözüm ona. Nasıl iyi ise efendim yani dünyada iyilik yapan gavur da var. Bunlar da cennete girmeyecekler mi diye hani biz böyle oturduğumuz yerde cenneti cehennemi parselliyoruz ya. Onlar cennetlik, onlar cehennem. Sanki bize soruyor Allah kim cennete gidecek diye. Aha bak onlara cevap veriyor Allah, haber veriyor Allah. Yarın ahirette hüsrana uğrayan, kaybeden, zarar edenler kim?
Söyleyeyim mi Allah diyor? Onlar dünyada yaptıklarını güzel zannediyorlardı. Güzel işler de yapıyorlardı. Elektriği icat etmiş, insanlığın faydasına, menfaatine, hayrına güzel şeyler yapmış. Acıyordu, merhamet ediyordu, komşusuna iyilik ediyordu, hayvan severdi. E ne olacak şimdi bunlar? Dalle sa'yuhum, yaptıkları hepsi boşa gitti Allah diyor. Haşa ve kella. Niye? Çünkü iman etmemiş. Kafirlerin dünyada yaptıkları boşadır Allah diyor. İman etmedikleri müddetçe. Yaptıklarınıza kıymet kazandıracak, yaptıklarınızın ahirette bir karşılığı olsun beklentisi içinde olmanız için iman etmeniz lazım. İman etmeyen adamın yaptıklarının hayrı yok Allah diyor. Ben şimdi sorsam desem ki siz dünyada bırakın insanlara hizmet etmiş, iyilik yapmış, şu icadı, bu keşifi. Aleme rahmet bir peygambere hayatı boyunca iyilik etmiş, koruyup gözetmiş, kollamış, himaye etmiş. Bundan daha büyük iyilik yapan biri olabilir mi? Allah'ın Habibim dediği peygamberine yapılan iyilik mi? Sana bana yapılan iyilik mi? Bak peygamberine yapılan iyiliği kırk küsür sene Ebu Talip yeğenini himayesine aldı değil mi? Korudu, kolladı, gözetti, kendini siper etti. Mekke müşriklerini karşısına aldı. Yeğenime dokunamazsınız dedi. Ama bütün bu kırk sene boyunca peygamber için ortaya koyduğu yaptıklarının bir karşılığı var mı? Dalle sa'yuhum. Hiçbir karşılığı yok Allah diyor. Niye? İman etmedi çünkü. İman etmedikten sonra Ebu Talip bile olsan, onun kadar peygambere hayrın iyiliğin olsa yok burada karşılığı Allah diyor. Niye? Çünkü ben sana asli vazife olarak, birinci görev olarak seni yaratmak gayem beni tanıyacaksın diyor Allah. Sen beni tanımadıktan sonra iyilik yapmışsın birilerine. Ya geç, sen görevini yapmamışsın. Asıl yaratılış gayene uygun hareket etmemişsin. Bu soruyu soran kardeşin alakası, ilgisi olması hasebiyle onun üzerinden de şöyle bir cevap vereyim. Konu anlaşılsın diye. Toplumun çoğunun da ilgisini çekecek bir mesele. Dünya Kupası oynanıyor kabul edin. İki takım karşı karşıya gelse. Dünya Kupası. Kazanana kupa verilecek, öyle mi? Bir takım düşünün. doksan dakika boyunca top onlarda. Şov yapıyorlar ya. Yattırıp kaldırıyor karşı takımı, futbolcularını. Seyirciler doksan dakika ayakta alkışlıyorlar yani.
Bu doksan dakikada şov yapıyor ama karşı kaleye bir gol atamıyor. Yetmiyor. doksan dakikada karşı takımın ayağına top bir defa geçiyor. O bir defada da bunların kalesine gol atıyor. Hakem düdüğü çaldı, maç bitti. Kupayı kime verirler? doksan dakika boyunca siz çok güzel oynadınız, şov yaptınız, bu kupa sizin hakkınızdır denir mi? Skorboard'a bakıyorlar değil mi? Orada gol atamadıysan doksan dakika boyunca yaptıkların hebaen mensura. Boş diyor Allah, boş. Haşa la teşbih. Yaptıklarınızın da ahirette karşılığı olması için gol atacaksınız. İman edeceksiniz. İman etmeyen bir adamın yaptıklarına ahirette itibar edilmez, karşılık verilmez diyor Allah. İmanımızı Allah muhafaza eylesin. Onun razı olacağı şekilde iman edip yaşamayı ve imanla ahirete çıkmayı Allah hepimize nasip eylesin diyelim. El Fatiha.